Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Reco in the house. Biz şu an Ataşehir'deyiz arkadaşlar. Brandium alışveriş merkezi burası ama Starbucks'ta oturuyoruz ve burada Reco ile beraber kahve içiyoruz. Evet arkadaşlar, biz bugün ne var? Antrenman yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Baran kardeşimizle antrenman yapacağız. Birincisi bu ve Deniz abiyle de aynı şekilde. Ve
Ve Deniz abi için alışveriş yapmaya gideceğiz yani beslenmesine dikkat ettiğimiz için arkadaşlar.
aynen, ama onu bilmiyorum video çeker miyiz? Bakarız artık.
Evet.
Önce antrenman salonuna gideceğiz ve siz zaten her şeyde, yani her yeri çekmeye çalışacağız ve devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ve burada gördüğünüz gibi Baran Kalaycı ve Shredded Brothers, Reg on the house. Arkadaşlar biz, kardeşim şu an neredeyiz?
Millennium Zone'dayız.
Zondayız evet, ve antrenmana başlıyoruz. Beraber bir antrenman yapacağız ve iyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi antrenmanın sonuna geldik. Bu arada Baran kardeşimizle de tanıştık ve sence sen ne demek istiyorsun? Antrenman nasıl geçti?
Çok güzeldi antrenman. Ya ben buraya aslında çok yorgun geldim. Bayağı bir yorgundum ama yani antrenmana başlayınca o yorgunluk gitti tabii.
Aynen arkadaşlar.
Çok güzel antrenman oldu.
Ve <laughs>
Halim de bize eşlik etti. Sen ne düşünüyorsun Halim? <laughs>
Ben sizi bekledim, yoruldum biraz.
Aynen. Halim de zaten antrenman yapmıştı bizden önce.
Aynen.
Ama senin gibi.
Arkadaşlar hepsi gerçekten çok samimi ve böyle diyeyim, zaten Halim de Baran'ın samimi arkadaşı ve hepsini gerçekten çok yani çok iyi insanlar. Beraber güzel antrenman yaptık. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi burada şu an yemeğimizi yiyoruz. Burada bulgurla kırmızı et var. Ve dediğimiz gibi daha fazla projeler gelecek inşallah.
İnşallah.
Bu arada takipte bulunun ve Baran Kalaycı'yı mutlaka takip edin. Yani alta atacağım linke basabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi bizi isteyen direktmen YouTube'dan takip edebilir ve Facebook'tan veya Reco.
Instagram canlı yayın için arkadaşlar Periscope veya YouNow'dan bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ve hepimiz ne diyoruz?
Shredded
Shredded değil arkadaşlar, Turkish Genetics diyoruz ve görüşmek üzere.
Genetics.